Whoa! So, did you ever want to become an astronaut?
Ha, biz zaten yan görevde değil miydik ya?
Then why Math sucks.
Tamam şimdi geri geldik. <laughs>
All right, let's continue. We have a dragon realm to save.
Bak sinir oldum şu an.
Niye?
Yayına baktın mı Buffy? İyi mi? Hiç açılmıyor da Google'da.
Yayında bir şey yok. İyi. Ne oldu ki?
Chrome'da Kick'i açamıyorum da. Acaba Kick'te mi bir sıkıntı var?
Ya zaten niye kick'te yayın açıyorsun? Neyse. <laughs>
Neyse Kick'te biraz yapayım da Twitch'te de yapacağım.
Biz nereye gidiyorduk ya? beş dakika mola mı versek acaba ya?
<laughs> Ne oldu?
<laughs> Ha, tuvalete gitmem lazım.
<laughs> Buffy sabahtan beri tuvalete gidiyorsun ya. Daha oturduğumdan beri tuvalete gitmedim ya.
Ses olarak sen, sen sus ya, sen kadınsın ya. Sen ne anlarsın ya?
Neyse ben senin neden tuvalete gittiğini anlıyorum zaten.
Neden?
Zıkkımlanıyorsun da o yüzden. İyi hadi git.
Bas çek bas çek bas çek bas çek.
Git hadi git.
Nasıl? beş dakika tamam mola.
Pull harder and... Oh boy. Damn, did it see us?
Ya gene mi geldi bu ya? Oğlum seni öldüreceğiz, yürü git. Kaç kurtar kendini, geliyoruz bak yavaş yavaş.
Dedim, o bizi öldürecek de birkaç kere bence.
Yep, I think he saw us.
<clears throat>
Nereye attı bizi? Biz yine kaçıyoruz.
Not good! Go, go, go! How do we escape? There should be a cave! Should or will!
Ben yiyorum.
Everyone okay? Still in one piece. Good. We should be safe in here. Let's press on. So, do you and Ella still hang out like when you were kids?
Şunun ağzına girsek saklansak olur mu?
Uh, not really. But I talk to her daily.
Neden saklanıyorsun ya? Delikanlıysa gelsin ya. <laughs>
Abi niye? Nereden gideceğiz? İnsanların ağzına işeyip durmasam mı acaba?
Ya.
Aa, okey.
İstediğim yere işerim bu arada.
It reacts to acid.
Dur.
Ha.
Aa, kafa.
Kral sen buna tepiyi bir koyacaksın, kapıya göndereceğim bunları. Hadi.
Kral bunları kapının oraya gönder.
Nerede kapı? Ha.
Bak orada ileride kapı var karşıda.
Ya of. Aa öldüm.
<laughs>
Aa.
Yeminle sana Allah biliyor sen.
Burada su, sudan geçebiliyormuşuz. Biraz
Al.
yine zıplamıyor ha. Üf, ejderhayı saldık.
Ha, iyi bok yedin hadi bakalım. Hadi iyi bok yedik bakalım.
Bekle bir dakika. Bekle bir dakika, geliyorum.
Tamam.
Buradayım da. Yavaş.
<laughs> Oğuzhan Koç ya yeni şarkı mı çıkarmış ya? Wow.
Bakmadım ama yakından sanki.
<laughs> Bir mani yoksa diye bir şarkı çıkarmış.
What a plan. We're here to reawaken them all from their ancient slumber.
Ya salak.
<laughs>
Nereye göndereceğiz?
Buradan aşağı, oradan aşağı gönder. <clears throat>
Ha. Aa, bir dakika. Salak binme bir üstüne binme. Ya of.
Sen vur. Sen vurduktan sonra bekle. Şimdi. Ulan niye karşıya tükürmüyor?
<laughs> Salak. Ayarlamak çok zor. Bekle bir basmasaydım. Basma.
Diğer yolu da ayarlamam lazım ama.
Aa!
Aa, bir daha vurman lazım orada.
<laughs> Aynen uçarsın. Tamam gel şimdi.
Aa, ben burada kaldım ulan.
Açamıyor musun oradan? Açarsın.
Aa dur, side quest var diğer tarafta. E ben nasıl döneceğim?
Hadi. Oradan bas.
Dur. Benim geri dönmem lazım.
Ya salak ya.
Gel gel burayı sik burayı siktir et gel.
<laughs> Madem uçabiliyorsun. Bir dakika hayır.
<clears throat> Gel gel, orası devam ediyor oyuna.
Burayı yapalım ben.
Gel. Yan görevi yapalım.
Aa, kafam. Açamıyorum ki oraya. Ha şuradan gideceğim.
Hmm. Sen buraya gelmeyeceksin, yukarı gideceksin galiba. Aynen.
Yukarı nereye?
Ha gitmişsin zaten. Tamam tamam. Tamam. Gel bakalım.
Senin bir şey yapman.
Uç oradan da.
Ya aynen.
Kral mouse'u çevirip önüne baksan her şey çözülecek.
<laughs> Öyle yapıyorum ben. Oğlum sen sinirlenmeye mi başladın bana ya? Hayırdır?
Ağzını burnunu.
Ha?
<laughs> Hayır da ben nasıl geleceğim oraya şimdi? Aa, demek öyle geleceğim ha.
<laughs>
Ben onu atlayamadım.
<laughs> Mouse'u mu çevirsen acaba?
Aha,
Ya da shift'e mi bassan? Şey, space'e iki kere falan mı bassan?
aha, aynen. Aynen kral.
<laughs> Derim biz birbirimize bak biz birbirimizi boğazlarız böyle giderse.
Keşke yan yana olsak diyorum şu an.
<laughs>
<laughs>
Where did you draw inspiration for this, Zoe? Well, I suppose it's an ode to the Fair enough.
Biz yanlış mı geldik? Diğer taraf mıydı side quest? Nerede bu gerizekalı side quest ya?
Tam bizim topumuz oldu işte onu ayarlamış. Niye? Az önce zaten o. Ay yine aynı yere.
Ana.
Of ya of yapacağın işi gerçekten yani niye yoldan git. Bekle bir basma. Basma bir. Bekle bir. Sakin ol. Geri gel. Düşecek şimdi o. İlerletemeyeceğim. Geri gel. Sabret be.
Kabiliyetsiz. <laughs>
Tamam şimdi bas. <laughs>
Hadi. Hayır bizim side quest'imiz olması lazım ama ya. Neredeydi?
Yorum.
Kaçırdık galiba. Ananı.
<laughs> Ya intihar ettim resmen.
<laughs>
Hadi bir daha. Hadi çabuk ol. Okey. Ağzına zehir yayıyorsun her yere ya. Haydi.
Ama yavşaklar madem burada daha kolay bir yol vardı diye bizi oradan öyle uğraştırdılar.
<laughs>
Ha?
Ne bileyim ya.
Buradan atlasaydık oraya gidiyormuşuz zaten. Ben öleceğim ya.
<laughs> Ya zaten ölüyordun.
<laughs> Bir saniye bu
<laughs> Bunu söylemen, bunu söylemen salak olmadığın anlamına gelmiyor. Bilerek atlamadın orada.
var mısın çaktırma. Yan görev olması lazım ya.
Buffy geleceksin mi artık?
Hayır burada bir şuralarda bir yerde yan görev var herhalde. Onu, onu kaçırıyoruz şu an.
Hani o giriyoruz ya bir tane beyaz topun içine.
Biliyorum. Az önce yapmadık mı yani görevi Buffy?
Yaptık mı? Bilmiyorum.
The final spirit still lingers. Cool. Let's free that bad boy.
Şimdi bak bir tane yol var. Biri yukarı çıkıyor. Çan var orada aşağıda. Bekle bir etrafa bakalım, belki buradadır yan görev. Burayı yaptık mı Buffy?
Nereyi? Oradan gelmedik mi?
Olmuyorum. Burayı soruyorum. Gel be. Şurada çan var. Şura nere? Şurayı yaptık mı? Yaptık.
Çık bak bakalım oraya.
Çıkamam ki.
Oradan değil. <laughs> Sakat.
Aa, buraya yaptık.
Şurada.
Tamam. Buradan az önce çıktım. Ben hatırlıyorum.
E tamam o zaman.
Tamam. Bir dakika oraya yap.
E, e, yürüyek o zaman, ne yapalım?
Tamam. Bir şu yukarıya bilmiyoruz.
Ama
Bak yukarı aşağıda çan var. Çana gitmedik hiç. Bir yukarıya bakmamız lazım buraya.
o aşağıdaki çanın oraya bilmiyorum.
Çana git.
Kaybettik galiba şeyi.
Aa, tam buradan gelmedik mi zaten? Tam buradan geldik. Az önce iki, iki tane şeyi serbest bıraktık. Tamam, sırada çana gideceğiz o zaman.
Hayır ya, burası şey. Başka yol burası.
Ay az önce geldik ya bak burada.
Ha,
Ben hatta balık yedim hatırlıyorum. Şimdi buradan gideceğim. Buradan gideceğim.
o ne lan?
Çan çaldım. Aa, bir dakika, ne tarafa doğru çalmam gerekiyor? Senin de ya, çal.
Doğru, o tarafa çalacaksın galiba da. Bak yukarıda bir şey yapıyor.
Tam işte çaldığı yerde yapıyor bak. Bununla bir şey yapacağız.
Hmm, anladım. Anladım. <laughs> Tutturamadım. Lan!
Ne anladım Bafi? Hı?
Aa öyle değil.
Bu tarafa doğru çalsam altına girsem ne olur?
Hmm, nereye vurursan orada çalıyor galiba.
Onu dedim ya Bafi az önce zaten.
Ha, tamam o zaman.
<laughs>
Dur ben yine az önceki yere gidiyorum. Sen onu benim şu yoluma doğru vur. Anını öf.
Nereye gidiyorsun? Orası geri, tara- geri zaten.
Aş- aşağı düştüm. Ben buradayım. Bu tarafa doğru vuracaksın, sonra diğer tarafa doğru vuracaksın.
Bakıyorum. Ben nasıl gittim?
E, kal orada boş ver ya. Ne yapacaksın geçip? <laughs>
Çabuk ol. Sen onu açıyorsun da benim vurmam lazım. Buraya götür.
Öyle. Aa dur bakayım acaba şu mu? Yine aynı gülümseme. Sormadım neden sonumuz geldi böyle.
Aa! Okay. Bir
Gökyüzünde fotoğrafın zaman
tane daha bıraktım.
onunla yüzleşmeye parladı. Aa. Ah be, şarkı dinleyemiyorsun ne kadar çok yazık.
Hemen. Ne yapayım? Marvel oynasaydık
Sen Çağan Şengül çok yazık biliyor musun?
dinlemiş hatırlıyorum.
Sen ne bileceksin Allah'ın Amerika'sında.
Türkiye yarışı. Ayrıca çok yazık yeni mi çıktı?
Hayır.
Ben daha yedi aydır buradayım.
Yo.
<laughs> O zaman.
<laughs>
<laughs>
So, if we continue to disobey Raider, what do you think he'll throw at us next? Who knows? But he doesn't strike me as the type who takes no for an answer. Yeah, I suspect this is about to get real ugly real fast. Whoa, check it out, Mio. Another side story's
Aa, yan hikaye diyor.
Nerede? Aa karşıda mı?
Aynen burada. Sen nasıl geleceksin oraya? Jelibonun ayıcıktan zıpla.
E göstermiyor.
Yavrum geri gelir misin biraz daha? Bak orada yeşil nokta var.
Bir dakika. Okey. Calm down. Halledeceğim.
Any idea of what's in this one?
Sakin ol ya.
No clue.